Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Evet, yine bir sohbetimizde birlikteyiz. E, malum gelen sorular devam ediyor. Biz yine bunların bir kısmını not aldık. Şimdi e, bunu koçum soracak hayırlısıyla Muhammed Osman. Biz de Kur'an ve sünnetten cevaplayacağız hayırlısıyla. Yardım Allah'tandır. Bismillah. Evet, sor koçum.
Evet, gelen sorumuz <clears throat> Musa aleyhisselam Rabbi ile konuştu mu? Onu gördü mü? Musa aleyhisselam Tur Dağı'na gidince Samiri denilen kişi nasıl onun kavmini kandırdı?
Evet. Toplumumuzda Musa Aleyhisselam'ın işte Rabbi Azze ve Celle konuşma babı çok meşhurdur. Bununla ilgili iki soruyla ilgili aslında Araf suresi yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü ayetlerin sahih tefsirinde Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Önce Musa Aleyhisselam'ın konuşma babıyla ilgili ayetimizi okuyalım. Sonra sohbetimize girelim. Bismillah. Musa belirlediğimiz vakitte gelip de Rabbi onunla konuşunca dedi ki, Rabbim bana bir görün, sana bakayım dedi. Rabbi Azze ve Celle buyurdu ki beni asla göremezsin. Fakat şu dağa bak. O yerinde durabilirse sen de beni görebileceksin dedi. Rabbi Azze ve Celle o dağa tecelli edince onu, yani o dağı paramparça ediverdi. Bu da tabi Tur Dağı. Musa da baygın düştü. Ne zaman ki ayıldı, seni tenzih ederim ya Rabbi, tevbe ettim ve ben iman edenlerin ilkiyim dedi. Sahabeden Enes radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rabbi dağa tecelli edince onu paramparça ediverdi ayetini okudu. Resulullah iki parmağıyla işaret ederek baş parmağının ucunu serçe parmağının boğumu üzerine koydu. Dağ bağırdı ve Musa bayıldı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine ayetimizin sahih tefsiri devam ediyor. Aynı şekilde İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki Musa aleyhisselam bayıldı ama canı bedendeydi. Kendine gelince gördüğün Gördüğünün azametinden dolayı seni başkasının görmesinden tenzih ederim. İstediğimden vazgeçtim ve seni kimsenin göremeyeceğine ilk inanan kişi de benim dedi Musa aleyhisselam. Yine aynı şekilde diğer sahih rivayette Musa aleyhisselam seni görmeyi istediğim için tövbe ettim ve kavmimden sana ilk iman eden benim dedi Musa aleyhisselam. Gördüğün gibi ayetle cevap verdik. Musa aleyhisselam Rabbi azze ve celle'yi görmek istiyor. Allah azze ve celle de dağ görünüyor ve dağ paramparça olunca Musa dağ parçalanırken baygın düşüyor. Fakat canı bedende ve Musa aleyhisselam da daha sonra e, bu yaptığından dolayı Rabbi azze ve celle'ye e, tövbe ediyor, özür beyan ediyor, tövbe ediyor e, ve ilk iman eden benim, ben e, seni tenzih ederim diyor. Ben istediğimden vazgeçtim diyor Musa aleyhisselam. Bu şekilde Rabbi azze ve celle konuşma babı vardır. Yani burada kardeşimiz sormuş. Evet, konuşuyor fakat onu göremiyor. Konuşuyor, onu göremiyor. Yani bu şekilde e, bize bunu izah ediyor. Bunların delillerini okuyalım. Daha sonra ikinci sorumuza geçelim. E, bunların delilleri İbn Hatim sekiz bin dokuz yüz kırk altı, Taberi on bölü otuz, dört yüz otuz dört, Buhari üç bin dört yüz on dört ve aynı şekilde birinci okuduğumuz sahih hadisimizde o da İbnül Ahmet üç bölü yüz yirmi beş, İbn Huzeyme Tevhid yüz altmış iki yüz altmış altıda sahih senetle geçmektedir. Samiri'ye gelince Musa Aleyhisselam'ın yokluğunda Musa Aleyhisselam yokluğunda Samiri denilen birisi, yani İsrail oğullarında Samiri denilen birisi e, Firavundan kalan süs eşyaları var. var. İşte e, bu süs eşyalarını bir araya topluyor. Yani süs eşyalarını topluyor bir araya, bir araya ve bu süs eşyalarıyla birlikte toprak, işte süs eşyaları toprakla karma karışık, yani karman karışık, süs eşyalarına karışık bu Samiri bir buzağı yapıyor. Bunları bir buzağa dönüştürüyor. Ve e, buzağın da bir tarafını böyle böğürme babını ayarlıyor. Yani arada boşluk bırakıyor. Orada rüzgar esince oradan e, rüzgar esince oradan giren sesle, rüzgarla e, buzağı sanki böyle böğürüyormuş gibi ses çıkıyor. Halbuki böğürmüyor yani. Yani o e, esintiden dolayı oradan bir ses çıkıyor. Hani bazen bizim toplumumuzda olur ya, mesela bir yer tarafı açık olan bir şey böyle ses yapar. Yani ıslık sesi gibi, böğürme sesi gibi bazen biz de bunu tenekeden yaptığımızda böyle bir ses çıkar mesela. O da işte süs eşyalarından, e, tenekeden ondan bundan bir, bir tane böyle bir şey yapıyor. Heykel gibi bir şey yapıyor. Yani işte inek babında, yani böyle ineğe benzetiyor. Ve bu inek canlı diyor ve ondan ses çıkarıyor. Rüzgar estikçe o ses çıkarıyor. Samiri diyor ki işte etrafındakilere, Musa diyor Rabbinle buluşmak için gitti ama onu bulamadı. İşte Musa'nın Rabbi budur. Yani Musa Aleyhisselam ilahı budur diyor. İnsanları ona tapmaya, ona ibadet etmeye çağırıyor. Yani nitekim de bayağı da bir kandırıyor. Yani Samiri denilen bu kişi Bayağı bir insanı kandırıyor. Yani kendi yapıyor bunu ve onu işte canlımış gibi sürekli rüzgar esiyor. Rüzgar tarafına doğru bırakıyor o delik tarafını. Oradan sürekli rüzgar girdikçe ses çıkarıyor. Böğüren bir buzakmış gibi, böğüren bir inekmiş gibi sanki böyle ses çıkarınca insanlar da tabii ki e, kanıyor yani. Birçok insanlar da kanıyor. İşte Musa'nın, Musa Aleyhisselam'ın ilahı budur. Musa Aleyhisselam'ın Rabbi budur diyerek insanları böyle buna tapmaya çağırıyor. Birçok kişi de buna kanıyor yani. İşte e, Samiri kıssası da budur. Ne yazık ki günümüzde de aynı böyle işte ne yapıyorlar? Her fırkanın başına bir tane bir kişi dikiyorlar. Böğürmese de ses çıkarıyor, konuşuyor yani. E ne yapıyorlar işte? Allah Azze ve Celle'yi birleme, tevhidi iptal edip ne yapıyorlar? Allah ile birlikte aralarına Mekkeli müşrikler gibi Allah'ın yeryüzünde salihleri vardır. Evliyaları vardır. Bunlar aracıdır. Hani Zümer Söz üçüncü ayetinde buyurduğu gibi Bismillah. Dikkat edin, halis din Allah'ındır. Bunun dışında bir takım evliyaları aracı edenler der ki biz bunlara, bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz, aracı kılıyoruz derler diyor ya. O, o misali günümüzde de aynı işte. Ne yapıyor kardeşlerim? Her fırka kendi başındaki kişiye çağırıyor. Kendi yani aslında buna tapıyor. Ama tabi tapmıyorum diyor, inkar ediyor, ayrı konu. Hep herkes taptığı ilaha çağırıyor aslında. Aynı bu gibi. Ne yapıyor işte? Bizim diyor ilahımız şöyle güzel konuşuyor, ağzı böyle laf yapıyor, şöyle laf yapıyor. İnsanlara ne yapıyor? İşte Allah'ın bunlar yeryüzünde salih kulları, bunlar Allah'ın aracıları diyerek ne yapıyorlar? Böyle insanları tek ilaha ibadet etmekten kardeşlerim aracı katarak ne yapıyorlar? İnsanlara müşriklik inancını böyle aşılamaya çalışıyorlar. Peki bunu yapan kim ilk olarak? Tabii ki Hristiyanlar, Yahudiler. İçimize, içimize sokanlar onlar. Onlar zaten bunu açık ve itiraf ediyor. Onun için kardeşlerim Allah Azze ve Celle birleyeceğiz. Allah Azze ve Celle ibadette hiç kimseyi, hiçbir şeyi her ne olursa olsun asla ortak koşmayacağız. Çünkü Allah Azze ve Celle ortak koşanlardan münezzeh. Ortak koşanları ben cehenneme atarım. Onlar o taptıkları, o ortak koştukları şeye bırakırım. Onlar da zaten mahşer günü inkar ediyorlar. Bu ayrı konu. Onun için kardeşlerim biz tek olan ilaha ibadet edeceğiz. Ona dua edeceğiz. Ona ibadet edeceğiz. Ondan yardım isteyeceğiz. Onu her şeyde birleyeceğiz. Ona asla şirk koşmayacağız. Uyulması gereken tek merci Allah Azze ve Celle, ibadet edilmesi gereken tek merci Allah Azze ve Celle, birlenmesi gereken tek merci Allah, tek ilah Allah Azze ve Celle. Fakat bununla birlikte tabii ki yani Kur'an sünnet babında, yani Allah'ın kitabı Kur'an emirlerine ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem emirlerine uymak, itaat etme babı da Allah ve Resulünedir. Bunu unutmayalım kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.